İyi akşamlar hocam. Evet, kuluçkahanemiz, makinamız. Bakalım var mı içinde? Evet, bir tane, iki tane daha var. Civcivlerimiz nerede? Civcivler. Civciv. Ha, civcivler burada. Civcivler burada hocam. Bak buraya da. <laughs> Evet, sobamızı kurduk hocam. Buraya da harici bir termostat taktım. Keyifleri yerinde. Aa, buraya niye sıkışmış? Niye sıkışmış buraya? Allah Allah. Böyle. Kapatalım.